Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim arkadaşlar. Bunu da yine sunum şeklinde hazırladım ama lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Aklınızda oluşacak sorulara da cevap vermeye çalıştım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Özellikle bu tarz bilgilendirme videolarını da farklı insanlara arkadaşlar ulaştırabiliriz. Şimdi özellikle yorumlarda şunları görüyorum. Biz yabancı hisse senedine nasıl yatırım yapılacağını bilmiyoruz. İşte yabancı hisse senetlerinde parçalı alım yapılabilir mi? Bu tarz soruları çok gördüm. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Videoyu fazla uzatmadan hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben ETF'lerimi, yabancı hisselerimi, aynı zamanda Türk borsalarındaki, Türk borsasındaki hisselerimi hangi uygulama üzerinden satın alıyorum arkadaşlar? Midas uygulaması üzerinden satın alıyorum. Buraya amblemini bıraktım. Şimdi ben videoyu anlatırken siz arkadaşlar Midas uygulamasını indirip videoyu dondurun arkadaşlar. Çünkü adım adım ilerliyorum. Siz de uygulamayı açıp benimle beraber adım adım sıralı bir şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi birinci adımda arkadaşlar ne yaptık? Midas uygulamasını indirdik. Geldik ikinci adıma, kurulumunu yapıyorsunuz. Şimdi şunu söyleyelim. Videonun ilerleyen zamanlarında da size neden bunun önemli olduğunu söyleyeceğim. Midas arkadaşlar kim kullanacaksa onun adına kurulum yapılmalı. Bakın tekrar edelim. Midas'ı kim kullanacaksa onun adına kurulum yapılması önemli. Bunun sebeplerini videonun ilerleyen yerlerinde açıklayacağım. Şimdi ilk adımda Midas'ı indirdik. İkinci adımda kurulumunu yaptık. Güzel. Gelelim üçüncü adıma. Şimdi arkadaşlar kurulum yaptıktan sonra karşınıza ana sayfası çıkacak Midas'ta, uygulamada. Ana sayfanın en sağ alt kısmında bakın şurada bir insan silüeti göreceksiniz. Arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda sizin karşınıza hemen gösterelim. Dördüncü adımda profil gelecek. Bakın bu artık sizin profiliniz olacak. Profil kısmının alt tarafında daha farklı seçenekler var ama Midas'ı ilk defa kullananlar için önemli iki tane şimdilik seçeneği biz kullanacağız. Bir tanesi ilk adımda para transferi olacak. Diğeri de döviz al sat kısmı. Şimdi ben ilk önce para transferinden başlayayım anlatmaya ve burada bazı şeylerin artısını eksisini sizlere soru cevap şeklinde anlatacağım. Şimdi para transfer kısmına tıkladıktan sonra karşınızda iki tane seçenek var. Bir tanesi Midas'a para aktar, diğer arkadaşlar Midas'tan para çek. Biz Midas'a para aktaracağımız için bu seçeneği tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza arkadaşlar şu çıkıyor. Dolar mı TL mi? Yani TL mi aktaracaksınız, dolar mı aktaracaksınız? Siz kuvvetle muhtemel çoğumuz TL'yi seçebilir, dolar da olabilir. TL'yi seçtim. Bakın Burada önemli sorulardan bir tanesi şu, hemen söyleyelim. Aklınızda soru kalmasın. Arkadaşlar, Midas'ı kim kullanacaksa, örnek veriyorum ben kullanıyorum ya da anneniz kullanıyor, babanız kullanıyor, fark etmez. Midas'ı kim kullanacaksa onun hesabından para aktarılmalı. Tekrar edelim. Midas'ı kim kullanacaksa onun hesabından para aktarılmalı. Yani siz örnek veriyorum Ziraat'ı kullanıyorsunuz. Midas uygulaması da sizin adınıza kendi uygulamanızdan yani bankanızdan Midas'a para aktarabilirsiniz. Peki hocam benim hesabımda para yoktu. Ben babamın ziraat hesabından Midas'a para aktardım. Para görünmüyor. Ne olacak? Bir şey olmaz arkadaşlar. Para büyük ihtimal babanızın hesabına geri iade edilir. Yani Midas burada şunu söylüyor. Bu uygulamayı diyor kim kullanıyorsa kendi hesabından diyor para aktaracak. Bu kadar basit. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi geldiniz arkadaşlar, tekrar edelim. Midas'a para aktar kısmını tıkladın. TL kısmını tıkladın. Orada tıkladıktan sonra arkadaşlar karşınıza banka seçimi çıkacak. Banka seçiminde Midas'ın ortaklı olduğu yani kullandığı bankaların hesapları var. Burada şuna dikkat ediyorsunuz. Siz hangi şubenin yani hangi bankanın şeyini kullanıyorsanız, hesabını kullanıyorsanız arkadaşlar orada da banka seçiminde de Midas'ın arkadaşlar kullanmış olduğu o bankanın hesap numarasını kullanıyorsunuz. Örnek verelim, ben Ziraat'ı kullanıyorum. Geliyorum banka seçimi içinde Midas'ın arkadaşlar Ziraat Bankası kısmına tıkladığınızda banka seçiminde orada Midas'a ait Ziraat Bankası hesap numarasını görüyorsunuz. Onu kopyalayarak hesabınızdan Midas'a para aktarabilirsiniz. Yalnız uyarı arkadaşlar, orada Ziraat'a tıkladığınızda bakın Midas'ın hesap numarasını göreceksiniz. Alt tarafında bir açıklama kısmı var. Yani siz para gönderirken örnek verelim birine para gönderiyorsunuz. Gönderirken ne yapıyorsunuz? Açıklama kısmına işte nokta nokta bilmem ne parası değil mi? Burada da Midas şunu söylüyor. Diyor ki sen benim ziraat hesabımı aldın, kopyaladın, bana para göndereceksin kendi hesabına. Ama diyor orada açıklama kısmına da şunu yazacaksın. Ben sana diyor orada kendi uygulamamın üzerinde Ziraat Bankası açıklamalarında bir açıklama kodu bırakıyor. Siz o açıklama kodunu da yine hesap numarasıyla beraber kopyalayarak oraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu aklınızda bulunsun. Şimdi Midas'a parayı gönderme işini hallettik. Gelelim ikinci kısma, Midas'tan para çek kısmı. Burada en büyük arkadaşlar insanların böyle sıkıntıya düştüklerinden bir tanesi. Ben hocam parayı çektim, para hesabımda görünmüyor, param neden gelmedi? Arkadaşlar Midas'tan para çektikten sonra bu 1-2 iş günü içerisinde hesabınıza yansız, korkmayın. Yani paranızın bir yere gittiği yok. Bu aklınızda bulunsun. Şimdi kendi hesabınızdan Midas'a, kendi Midas hesabınıza para gönderdiniz. Gelelim 5. adıma. Şimdi burada Ana sayfaya geldiğinizde karşınıza arkadaşlar toplam varlıklarınız çıkacak. Aynı zamanda işte TL alım gücünüz, dolar gönderdiyseniz de dolar alım gücünüz yansıyor. Şimdi buradan tekrar dördüncü adıma geçeceğim. Neden? Eğer siz yabancı hisse senedi ya da ETF satın almak istiyorsanız burada göndermiş olduğunuz eğer TL ise yine profil kısmından arkadaşlar döviz al sat kısmına geliyorsunuz. Siz TL olarak paranızı gönderdiniz. Yalnız alacağınız şey bir yabancı hisse senedi. Onun için de dövize ihtiyacınız var. Yani dolara. Ne yapıyorsunuz? Tekrar edelim. Profil kısmına geldiniz. Döviz al sat kısmından TL'nizi arkadaşlar dolara çeviriyorsunuz. Orada zaten çok basit bir şekilde onu görebilirsiniz. Buradan dövizinizi aldınız. Tekrar geldim bu kısma. Ana sayfada artık dolar alım gücünüzde arkadaşlar yazacak. Siz de bunu görebilirsiniz. Şimdi ben ondan sonra bu hisse senedini ya da ETF'i nasıl alacağım hocam derseniz bakın şurada ortada arkadaşlar bir arama butonu var. Ana sayfada bu. Arama butonuna tıkladınız. İmlece tıkladıktan sonra arkadaşlar karşınıza bir arama göstergesi çıkacak. Bu arama göstergesinde arkadaşlar yani keşfet kısmı çıkıyor. Siz burada istediğiniz ETF olabilir, yabancı hisse senedi olabilir. Bunu yazıyorsunuz kısaltma şeklinde. Mesela işte Nasdaq dediniz, QQ ETF'ine bastınız. Karşınıza arkadaşlar bir al butonu bir de sat butonu çıkacak. Al butonuna tıkladıktan sonra siz bu ETF ya da hisse senedini parçalı alım yapabilirsiniz. Yalnız şunu söyleyeyim. Aynı şey Türk borsalarındaki hisse senetleri için geçerli değil. Mesela ben Apple'ın çeyrek hissesini alabilirim. Yani 0,25'lik bir hissesini alabilirim. Aynı şey Türk borsasındaki herhangi bir hisse senedi için geçerli değil. Yani siz Ford'un arkadaşlar çeyreklik bir hisse senedini alamazsınız. Bu aklınızda bulunsun. Okey. Şimdi geldiniz arama butonuna. Butona tıkladınız. İstediğiniz hisse senedinin adını ya da ETF'in adını yazdınız. Al butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar parçalı bir şekilde alımınızı yapabilirsiniz. Tekrar aynı şekilde yine o sizin zaten alım listenizde bulunacak. Satmak isterseniz de tekrar o hisse senedinin ETF'in üzerine tıklayın. Sat kısmından satabilirsiniz. Peki hocam burada alım satım süresi var mı? Yok arkadaşlar. ETF ve hisse senetlerinde olmuyor. Peki hocam ne kadar ücret kesiliyor? Arkadaşlar yabancı hisse senetleri ve ETF'lerde 1,5 dolar hem alırken hem satarken ücret kesiliyor. Komisyonunu alınıyor Midas'tan. Haberiniz olsun. Buradan peki Türk hisse senetlerine yatırım yapabilir miyiz? Evet arkadaşlar, yine şuradaki açıklama kısmında yani arama kısmında pardon istediğiniz hisse senedini orada yazarsınız kısaltmasını ya da ismini, alım satım yapabilirsiniz. Ücret kısmı da yabancı gibi değil. Çok daha düşük, hatta 1 TL'nin altında bir komisyon alımı var Midas üzerinde. Şimdi dediğim gibi benim kullandığım uygulama Midas. Aklınızdaki sorular varsa lütfen yorumlara yazın. Vergi konusunda bir sonraki videoda anlatmaya çalışacağım. Videomu izlediyseniz beğenin lütfen. Aynı zamanda kanalıma da abone olursanız çok teşekkür ederim. İyi günler, kolay gelsin.